Etmiyor yerden aç gitsin ya. <laughs> Nasıl kasılıyor sabahtan beri ya. Selamun aleyküm. Konuş aşkım, konuş.
Merhaba.
<laughs> Merhabalar dostlar, merhabalar. Merhabalar, nasılsınız? Başak Hanım hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, siz?
İyi, ben de nasıl olayım? Bayağıdır görüşmüyorduk. Yayında görüşmeye başladık. İyi oldu.
Çok oldu.
Bayağı oldu.
Çok oldu.
Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? SA yenge diyorlar sana. Aleykümselam desin aşkım.
Merhaba, aleyküm selam.
<laughs> Nasıl kasılıyor? Şimdi bak aşkım, öncelikle kasılma. Rahat ol.
Tamam.
Altı üstü kaç kişi var bakıyorum. Hiç kasılma yavrum. Hiç kasılma.
Gördüm.
Kasılmak bir şey yok.
Hiç yok.
300 kişi falan var yayında. Hani kendini şey yapma. Yorma kendini.
Tamam.
Nasılsın? Nasıl gidiyor?
İyiyim. Nasıl gitsin? Aynı.
Panik atağı var bu arada. <laughs> Birden bayılıyormuş burada.
<laughs>
700 kişi falan var aşkım. Kasma kendini.
Tamam.
Rahat ol. Sohbet var da yavrum. Harbiden ciddi söylüyorum. Yayın şimdi uzaktan gözüktüğü zaman senin için yayıncılık nasıl bir şey? Öncelikle senden bu yorumu bir almak istiyorum. Sonra ben sana anlatayım. Zaten sen de deneyeceksin, göreceksin artık burada.
Yayıncılık zor. Yani psikolojik çok yükü olduğunu düşünüyorum. Onun dışında tabii yani sen hep diyorsun ya hani işçilerin ağırlığı kadar zor bir iş değil. Bir meslek değil ama psikolojik olarak ağırlığı olan bir meslek olduğunu düşünüyorum.
Evet. Evet. Şimdi burada bir sürü kişi yazı yazacak. Bir sürü kişi mesajlar atacak, şey yapacak. O yüzden hiç umursamana gerek yok. Rahat rahat biz doğallığımızla devam edeceğiz.
Tamam.
Nasıl kendi aramızda nasıl sohbet muhabbet ediyorsak burada da öyle sohbet muhabbet edeceğiz.
Tamam.
O zaman öncelikle Allah belanızı vermesin diyorum. Yani gerçekten herkesin bugünü beklemesi. Yani şu kanalda bu izlenmenin böyle bir şeyle olmasına gerek yoktu arkadaşlar.
<laughs>
Böyle bir şeyle olmasına gerek yok. Daha farklı bir şeyler yapabilirdik.
Oğlum ağlattın lan beni.
<laughs>
Ben duyamıyorum.
Ne?
Ben duyamıyorum.
Sen duyamıyorsun. Açayım mı sana kulaklığını? Bekleyin arkadaşlar. Şimdi yavrum bir dakika şunu takacağım.
Ne?
Abo, USB'yi kırmışız sana şey yapacağız diye. Aman tanrım. Bir dakika. Aa, benim bağırmama gerek yok ki, mikrofon burada. Dur yavrum. Şimdi sana şunu bir takalım.
Ama sana bunu izleteceğiz. Gülcan geri kapatacağım. Bence şöyle dursun. Kulaklığı ben de çıkaracağım. Beraber. Bak şimdi sana espri yapacağım.
Oğlum ağlattın lan beni.
Aa sen duymayacaksın ki biz ne yapıyoruz?
Duymuyorum ki.
<laughs> Bu bilgisayara mı aldı? <laughs> Benim kulaklığımı alacaktın sen. Aklım gitti al.
Sen?
Ne?
Sen nasıl güleceksin?
Ya yeter ki sen duy yavrum.
Diyorsun.
Her şey senin için.
<laughs> Hayır, ben gülmesem de olur.
Hayır sen tak dinle, espriye gül. Espriye gül, ondan sonra devam edelim.
Sonra sen mi güleceksin?
Espri yaptılar.
Oğlum ağlattın lan beni. Seni yürekten kutluyorum. Aslan oğlum benim. Koçumsun.
Şimdi de sen gül.
Evet güldün mü?
Evet güldüm.
Evet hadi bakalım. Şimdi bir dakika, Sinan Çetin müziğimizi de açtığımıza göre. Şimdi ben de kulaklığı kaldırıyorum artık arkadaşlar. Bana video falan atmayın. Sohbet muhabbet edelim. Çok tatlısınız. Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Heyecanlandı gibi. Ben mi? Yok lan, ben hiç heyecanlı değilim. Bence Başak çok heyecanlı. Benim hiç heyecanlık bir şeyim yok. Nasıl hissediyorsun? Gerçek söyle.
Garip hissediyorum.
Neden?
Korkuyorum kliplerimi alacaklar diye.
Niye?
Çirkin çirkin, sevimsiz sevimsiz.
Niye sana öyle desinler la? Öyle şey mi olur? Sen gayet dünyanın en güzel insanısın. 85 bin olduk. Arkadaşlar izleyici sayısını bırakın artık ya. İzleyici sayısının çok bir önemi yok. Sen dünyadaki en güzel kadınsın. İkinci de annem. <laughs> Cam biraz daha büyümez mi? Biraz full screen alayım mı?
Al.
Heh, aldım. <clears throat> Şimdik. Ben yardırıyorum. Normal yayınımızı yapıyoruz.
Tamam.
Rahatsın. Bir sıkıntı yok.
Rahat.
Eğer bu arada çok ciddi söylüyorum. Rahatsız olacağım bir şey olursa, sıkıldığım bir şey olursa hani istediğin gibi yayını da kapatırım. Oyunu da bırakırım. Yeter ki sen ne istiyorsan o olur yavrum. Her şey senin için.
Hadi.
<laughs> Tamam. Öncelikle hayatın anlamı, seni bir tanıyalım.
Hı hı.
Sen kimsin? Bize bir anlat bakalım. Kimsin sen birader?
Tamam.
Kaç yaşındasın?
Benim adım Başak.
Ne iş yaparsın? Nedir? Ben susuyorum, sen de. Hadi bakalım.
Tamam, ismim Başak. Diğer ismim İrem. 28 yaşındayım. Mert'ten bir yaş büyüğüm.
Benden büyük bu arada. Ablam. Kendisi ablam olur, haberiniz olsun.
Aha. 97'liyim.
Bir dakika.
Hı?
Şunu bence biraz şöyle yapalım aşkım.
Ne? Komik duruyor.
Chat'i görelim yani, anladın mı? Hii.
Hı.
Dur, yanlış yaptım. <laughs> Ben de heyecanlandım. CSO gibi oldu abi, aynen ha. Şöyle alalım. Chat ya da gerek yok ya aman. Ne kasıyoruz? Chat gözükecekse buradan göstereceğim ya. Abi kafayı yiyeceğim ya. Heh. Şöyle gözüksün diye yapıyorum sabahtan beri. Şöyle aldım. Tamam, seni böldüğüm için çok özür diliyorum hayatım. Lütfen beni affet.
Tamam.
Baştan başlayalım.
Adım Başak. Diğer adım İrem. 28 yaşındayım. 97'liyim.
Benden büyük.
Evet. Bir yaş büyüğüm. Uzman psikoloğum.
Öyle.
Uzman psikolog kendisi. Önceden şeyde çalışıyordu, bir klinikte çalışıyordu fakat şu anda Ankara'ya yeni taşındı. Ankara'ya yeni taşındığı için iş bulamıyoruz.
Evet. Böyle bir problem var bizim alanımızda biraz.
Bayağı bir iş başvurusu falan filan da yaptık ettik ama olmuyor. Bir yandan online olarak devam ediyorsun.
Hı hı.
Başka da bir şey yaptığımız yok. Evet. Başka söylemek istediğin bir şey var mı kendi hakkında?
Sivaslıyım.
Sivaslısın. Sivas'ın neresindensiniz?
Hı. Merkez. Köyümüz yok.
Merkez. Sivas Kangalları hakkında ne düşünüyorsun aşkım?
Seviyoruz.
İyidir değil mi?
Güzel köpekler.
Evet inşallah. İnşallah bir gün Akbaşlarımızın yanına Sivas Kangalı da getireceğiz.
İnşallah.
Akbaşların yanına gelecek. Meslek neydi? Psikolog.
Evet.
Psikolog.
Psikolog.
<laughs> Psikolog. Sivas Yenişehir'e selamlar olsun. Abla LinkedIn hesabını az stoklamış olabilirim. Evet arkadaşlar. Yani LinkedIn hesabını az stoklamış olduğunuzu geçtik. Yani kendisiyle alakalı olmayan insanlarla bir tuttunuz.
Evet.
Kendine ait olmayan sadece ismi benziyor diye o kişilere yengeniz yaptınız, o yaptınız, bu yaptınız. Size 50 kere anlattım bunu. Hani artık zaten tanıdınız. Hani başka insanları rahatsız etmeyi artık bırakırsınız. Yengenizi de rahatsız etmeyin. Şimdik tabii ki de normal şey rahatsız etmeyin derken bunu salak gibi egolu falan anlamayın. Şey olarak diyorum hani bayağı rahatsız eden tipler var.
Hayır, öyle değil.
Ondan bahsediyorum. Yoksa tabii ki de yengenize
İstediğiniz gibi yazabilirsiniz.
istediğiniz gibi yazın yani. Onu anladınız yani siz. Aman yanlış anlaşılmaktan çok korkuyorum.
<laughs> Yok yok.
<laughs> Klasik soru, nasıl tanıştınız?
Anlat.
Anlatayım.
Hı?
Tamam sen anlatabilirsin istiyorsan.
Yo, sen anlat.
Sen anlat yavrum.
Sen daha keyifli anlatıyorsun.
Sen anlat yavrum bebeğim.
Sen daha keyifli anlatıyorsun. Sen.
Tamam. Anlatıyorum. Arkadaşlar günlerden bir gün yayındayım. Çok ilginç bir hikaye bu. Sigara içebilir miyim? Bir tane ya. Hadi ya. Hadi ya.
Ne ya?
Ya ne olur yalvarırım ya. Benim sigara içmeme Başak engel oluyor arkadaşlar. Ben normalde içiyorum. Yanımdan şeytan gibi saldırıp saldırıp duruyor. Neyse tamam içmeyelim. Neyse bir gün yayın yapıyorum. Her zamanki gibi. Normal yayın düzenimize devam ederken 2 sene falan oldu herhalde.
Hı.
Biri chat'e yazdı. Acil bir durum var, acil mesaja bak diye. Hani bu hep yayınlarda bizim arada sırada olur bilirsiniz. Ondan sonra ben de tersledim. Ne anlatıyorum falan dedim, geçtim. Ama aklıma nick kazınmış. Tamam mı? Normalde hiç bakmam bu arada yani. Harbiden hiç bakmam. Ondan sonra yayın bitti. Nick aklımda kaldı. Dur lan bir bakayım dedim. Baktım Başak'ın arkadaşı bana yazmış. Başak'ın da haberi yok. Yersen.
Yok.
Yersen yersen oraları yersen. Hani oralar hadi öyle olsun. Yerim seni tamam tamam ya. Sonra üzülecek şimdi ya. <laughs> Çok kasılacağım var ya. Normalde de zaten Başak böyle hep sessiz konuşur şey yapar. Şimdi var ya ultra durmaya başladı. Ha? Heyecanlı mısın? Değilsin değil mi? Şu an bu hareketleri yapıyor bu arada tamamen heyecan hareketleri. Ben onu çok iyi tanıyorum.
Hadi hadi.
Neyse tamam. Ondan sonra Başak'ın arkadaşı bana yazmış. Mert böyle böyle. Başak işte seni bayağıdır izliyor. İşte olur musunuz? İşte kadere bırakıyorum sizi demiş. Başak'ın profilini atmış. Başka hiçbir şey yok. Baktım. Dedim güzel kızmış. Ondan sonra ama yazarsam sıkıntı olur dedim. Çünkü şimdi yazarsam nereden Başak'ı bulup da yazacağım? Hani mesaj yok. Anladın mı? Nasıl yazabilirim? Nasıl yazabilirim? Dedim ki yazamam. O zaman biraz kalsın. Ben 8 yıldır bizimkilerleyim. Kameraya geçince kalbim duracak gibi oluyor. Neyse. Ondan sonra yazamam edemem falan derken bir gün sabah kahvaltıda, belki o hikayeyi hatırlayanlarınız vardır. Bir gün sabah kahvaltıda dizi izlerken yumurta yapıyordum değil mi?
Hı.
Yumurta yaparken yumurta üzgün yüz oldu. Ondan sonra üzgün yüzlü story attım. Başak da ona üzgün yüz mü ne gibi bir şey yazdım. Başak da ona şey dedi.
Tencerenin kulbu.
Tencerenin kulbu da çok üzgün duruyor dedi. Lan bir baktım harbiden yumurta artı tencerenin kulbu da çok şey duruyordu.
Gülüyordu gülüyordu.
Gülüyordu ha, gülüyordu. O da gülüyor duruyordu. Dedim aha espri yaptı falan. Ondan sonra ben hemen yazdım zaten, hiç durmadım. Sohbet, muhabbet, konuşma, etme. Sonra buluştuk. Bir yerde bir çay kahve içtik. Sonra bir daha buluştuk. Sonra bir daha buluştuk. Sonra bir daha buluştuk. Sonra bir daha buluştuk. 5. buluşmada mı sevgili olduk?
Sanırım. Hı hı.
Herhalde 5. buluşmada falan artık sevgili olduk ama 9. buluşmada öğrendik 5. buluşmada sevgili olduğumuzu. <laughs>
Ben bence. Sen öğrenmiştin. Ben anlayamadım bence.
Laf mı soktun?
Ben anlayamadım, evet.
Laf mı soktun? Niye laf soktun? Niye anlayamadın?
Anlayamadım çünkü o zaman.
Hayırdır? Niye anlayamadın?
Anlayamadım. Açıkça söylemeyince anlaşılmıyor ya.
Ama ben öyle bir insanım. Nasıl söyleyeyim ki?
Yani.
Başak. Bak yayındayız. Azarlama, hemen azarlama moduna geçiyor, görüyorsunuz mu?
Hayır ya.
Oha, çıkma teklifi etmedim mi? Arkadaşlar çıkma teklifi mi kaldı? Ne çıkma teklifi ya? Ne dedim ben sana?
Hiçbir şey.
Nasıl hiçbir şey ya?
Aşkım dedim birden.
Aşkım dedim işte, daha ne diyeyim, Allah Allah. Sus sus diyor Valaska'ya bak Valaska'ya. Oğlum siz bir dakikada beni niye satıyorsunuz? Hayırdır lan?
Ya normal değil ki.
Niye normal değil?
İşte söylemek gerekiyor.
Ama
Çıkma teklifim kaldı ne demek ya? Bu modası geçen bir şey mi?
evet, modası geçen bir şey. Eskiden o babalarımız analarımız zamanında olan bir şeymiş. Benimle çıkar mısın? Benimle bir işte muhallebi yemeye gelir misin? Çay içmeye gelir misin? O çıkma teklifi. Yenge haklı kardeşim. Allah Allah ya. Odun musun Mert? Odun muyum? Delikanlı gibi söyle.
Çok romantik biri değilsin. <laughs> Değilsin ama odun da değilsin yani.
Böyle konuşmuyordu evde ha.
Hayır gerçekten. Ama çok romantik biri misin sence?
Hayır ama bak bir şey diyeceğim. Ben gerçekten romantik olunması gereken yerde romantik bir insan değil miyim?
Evet öyle.
Hayır, gerçekten özetler misin? Bunu bir dinlemek istiyorum.
Ya romantik biri denmez bence sana. Yani Mert romantik. Kötü anlamda söylemiyorum ben bunu.
Nasıl bir insan dersin Mert'e?
Mantıklı, lojik yaklaşan her şeye. Ne derim ben sana? Romantik
Duygusal mıyım?
duygusal değilsin ama göstermeyi sevmiyorsun çok bence duygularını. Çok zor gösteriyor.
İstediğim hiçbir cevabı alamıyorum.
Çok zor gösteriyor duygularını.
Duygusaldır bu arada. Bak Emin kardeşim zaten bu konularda bir numara.
Ya Emin.
<laughs> Özkan Yılmaz yazıyor. Harbiden babama benziyorum ben o zaman ya.
Babana benziyorsun, ben hep diyorum sana. Özkan amcaya çok benziyorsun.
Nasıl benziyorum ya? Bize karşı çok duygusal. Eyvallah Utku kardeşim benim, canını yerim. Babama mesela Başak öyle söylüyor sürekli. Babana çok benziyorsun diyor.
Bence.
Hiç de benzemiyoruz babamla ya. Tip olarak zaten imkansız da. Karakter olarak orasını ben bilemem işte. Karakter olarak Başak benzediğimizi söylüyor. Başak babamlarla oturduğunda başı ağrıyarak çıkıyor evden.
<laughs> Ya söyleme.
<laughs> Ama kötü anlamda değil yani, şey olarak değil.
Hayır.
<laughs>
Mert de çok yüksek sesle konuşuyor.
Hayır hayır, anlat bana, anlattığın gibi anlat. Şimdi ev ortamı bizim şöyle arkadaşlar. Şimdi evi düşünün. Mesela atıyorum bir misafirlik ortamı bizim evde. Ben, Kadircan, Okan, babam, hararetli bir konu.
Sadece annenin adını söylemiş miydin daha önce?
Evet.
Ha tamam. Sadece Ayşen teyze benim gibi sakin bence. Evdeki diğer herkes çok yüksek sesle konuşuyor. O yüzden de sağdan soldan çok yüksek ses yiyince insanın başı ağrıyabiliyor bazen ya.
Başakların evi de tam tersi. Bizim ev mesela çok sesli.
Ha evet. Benim annem babam çok sakin insanlardır. Yani öyle hiç evde bağırış olmaz böyle.
Mesela Başak'ın babası profesör. Babam esnaf. Aslında baktığın zaman iki zıt karakter yani. Biri tam eğitim üzerine ilerliyor. Diğeri de hafif böyle eğitim uzak bir insan diyeyim hani eğitim düşmanı değil de.
Yok <laughs> saçma.
<laughs> İki zıt karakter gibi düşündüm mesela. Şimdi babası eğitimci, sessiz, sakin. Babam da tam tersine bir o kadar sesli, bir o kadar agresif, bir o kadar da işte sürekli sohbet etme ihtiyacında. Sürekli sürekli hani sessiz durulmasın edilmesin diye.
Çok da agresif değil o. Bence meslekle de alakası yok. Biraz kişilik, karakter meselesi bence.
Kişilik diyelim, tamam.
Nasıl büyüdüğünle alakalı belki.
Tamam yani ondan sonra yani sizin aile biraz daha sessiz sakin.
Sakin evet.
İşte merhaba Başakçığım, günaydın.
O yüzden hiç.
Ah sana lan eşşoğlu eşeğin bebesi gibi işte bu farkları görerek.
Hmm.
<laughs> Ondan sonra Başak <laughs> O bizim o şeyde kaldı işte. O ortamda kaldı. Hani bir sohbet başladı. Babam bir yerden, ben bir yerden, Kadircan bir yerden, Başak burada oturuyor. Şimdi dört farklı yerden hiç alışmadığı bir ortamda sesler böyle başlayınca tabii biz bunun farkında değiliz.
Doğru. Evet, onlar gerçekten farkında değiller.
Biz farkında olmadan
Normal ses tonu gibi konuşuyorsunuz.
evet ama bayağı bağırıyoruz.
Çok yüksek konuşuyorlar ama evet.
Evet.
Ama alışmışsın, öyle alışmışsınız olabilir.
Evet. Çatışmanın ortasında kalmış. Evet, orada başı ağrıyor bizim eve geldiğinde hep işte. Bu detayı da vermek istedim.
Kötü anlamda değil ama.
Kötü anlamda değil ya.
Benim
Bunu niye yanlış anlasın annem babam zaten.
olsun.
Onlar yayını izlemiyordur bile ya. Onlar şu an keyifte. Hafta sonu. İlk ailelerle tanışma nasıldı? Çok gergin miydiniz?
Bence hiç gergin değildik ya.
Valla ben gergin miydim? Ben ilk başta gergindim ya.
Azıcık.
Gergindim biraz. Şimdi bir de Başak'ın babasından bu arada biraz korkuyorum arkadaşlar.
Gülüyordun. Niye? <laughs>
Eğitimci profesör olduğu zaman insan biraz geriliyor. Yani o ağırlığın altında şey oluyorsun.
Yok ya.
Geriliyorsun.
Benim babam şeker gibi.
Tam şeker gibi adam, bir şey demiyorum. Çok şeker, iyi bir insan ama insan biraz geriliyor. Yani eğitimci biri. Böyle hafif de o öğretmen sertliği, o aurasını alıyorsun adamda yani. O şeyi alıyorsun kayınpederimde. Öyle konuşurum ha, ayık ol. <laughs> Onu alıyorsun. Annesinden hiç gerilmedim mesela. Annesinde bayağı, Ayşe teyzeyle bayağı sohbet ederim ya. Onunla hiç gerilme şeyim olmadı. Levent amcayla da şu an şey oldum.
Hı hı.
Hani bir gerginlik yok zaten. Onda da alıştım artık. Ben mesela şu andan itibaren rahatlarım. Sen de gerildin ya ilk buluşmada.
Başta geriliyorsun tabii.
Normal. Normal yani. Sen de orada gerildin. Aleykümselam, hoş geldiniz arkadaşlar. Burcun ne? Boğa arkadaşlar.
Boğa.
Ben sormayayım ya. Yalandan soracakmış gibi yaptım. Biliyorum boğa. Yayıncılığı nasıl karşıladılar? Yani karşılamalık bir şey yok. Ne olacak ki? Ne var yayıncılıkta? Normal bir meslek.
Hiç yani yadırgadıkları bir şey olmadı.
Normal bir meslek. Ne zamandır berabersiniz? 2 sene. Yengeniz psikolog arkadaşlar. Bileğinde ne dövmesi var?
Burada kalp var. Burada da yazı var.
Love it.
<laughs>
Minecraft'a alıştın mı? Hiç Başak ömründe hiç oyun... Kaç tane oyun oynadın anlat.
Sims oynadım bir tane. Hep oynuyorum onu. Yani çocukluğumdan beri çok. Onu ama onu oyun saymıyormuşsunuz sanırım. Siz...
Sims oyun değil.
Hı.
Yani oyun da şey olarak bir oyun diyemezsin. Şimdi bizim oynayacağımız oyun biraz daha hareketli, sürekli bir yerden bir şeyler çıkacağı için Sims biraz daha simülasyon kafası olduğu için ona mesela çeyrek oyun diyebiliriz harbiden. Doğru.
Tamam.
Mekaniksel olarak zayıf yani. Ne demek değil. Arkadaşlar bakın yanlış anlamayın. Başak'ı böldürüyorsun.